Bakın bakalım bu on bir özellik sizde var mı? Çevrenizdeki eşinize, dostunuza bir bakın bakalım. Onlarda bu özelliklerden kaç tanesi var? Bu özellikler güzel özellikler. Siz de kendinizi test edin. Kaç tanesi var? Bu konuda yorumlarınızı da bekliyorum. En belirgin özellikleri neler? Hemen veriyorum. bir. Menfaatlerinden dolayı bir insanın yanında bulunmazlar. Yer kapmak için, makam için, bir yerlere gelmek için inanmadığı, güvenmediği bir insanın yanında durmaz o. iki. İnsanları giyimlerine göre ya da makamına göre, arabalarının modellerine göre, evlerinin güzelliğine göre değerlendirmezler. İnsanı kişiliğine göre değerlendirirler. Ve ona göre o insana değer verir, önemserler. üç. Kendi eksiklerini, hatalarını, kusurlarını görüp itiraf edebilirler ve aynı zamanda bunları düzeltmek için çaba harcarlar. Var ya, bu özellik muhteşem bir özellik. Çoğu insan hatası var, kusuru var. Bende yok, sende de var. Sen sanki kendini mükemmel mi zannediyorsun? Bir sürü eksiğin var senin de. Eksiğini söylediğin anda seninle kavga edip senin eksiklerini bulmaya çalışır. Hayır, bunlar kendilerinin eksiklerini görüyorlar, farkındalar. Biri uyardığı zaman kabul ed- ediyorlar. Bu herkeste var mıdır? Bence çok zor. dört. Rol yapmazlar. Kendi duygularını, düşüncelerini açıkça ifade ederler. Ama kırmadan. Yani iyi olmamış bir şey, süper hayatım, mükemmel, gerçekten çok güzel duruyor. Yalan bu. Söylemez o yalanı. Kırmadan onun uymadığını ifade eder. beş. Elinden, dilinden, sair azalarından kimseye zarar gelmez. Güvenilir o. Ondan herkes emindir. Herkes ona güvenir. altı. Maddiyatın, makamın esiri değildir. Efendisidir. İnsanı kişiliği büyültür. Sahip olduğu makamlar değil, sahip olduğu eşyalar değil, sahip olduğu güç değil. Maddiyat, makam, bunların kendini büyütmeyeceğinin farkındadır o. yedi. Günümüzde herkesin tersine popüler olmayı istemezler. Popüler olmakla uğraşmazlar. Şu kadar takipçim var, şu kadar kişi beni izliyor, İşte herkes benden haberdar olsun. Yok böyle bir şey. O doğru olanı yapmaya odaklanmıştır. İnsanlar ister izlesin, ister izlemesin, ister takip etsin, ister etmesin. Bu zor bir şey. Çünkü neden? Sosyal medya ile beraber bizim maalesef ayarımız bozuldu. Ben de dahil.
sekiz. İşine geldiği gibi davranmaz. Doğru olan neyse doğru olanı uygular. Ve dışarıdan gelen bütün ayartıcı, onu kışkırtıcı, onu aşağıya çeken, onu yoldan çıkarmaya çalışan bütün o caydırıcılara set çeker. Görmezden gelir, doğru olan neyse onu yapmak için mücadele verir. dokuz. Sadece söylemez, yapar. Konuşmak kolaydır. Gerçek farkı gösteren eylemdir. Ne dediğin değil, ne yaptığın önemlidir. Bunlar söylediklerini yaparlar ve yapacaklarını söylerler. on. Vakarlı bir duruşları vardır ama mütevazidirler. Yani gururlu gibi algılanmasın, mütevazi bunlar. Onun için gösteriş yapmayı sevmezler. Bakıldığı zaman onun hemen o alçak gönüllü tavırları, mütevazilikleri hemen anlaşılır. on bir. Güçlü bir kişiliğe sahiptirler. Kendi kararlarını kendileri alır. Onlar başkasının aldığı kararı yaşamazlar. Onlar kendi kararlarını kendi alma gücüne ve cesaretine sahiptirler. Hayatımızda böyle insanlar olmalı. Keşke biz böyle olabilsek. Gerçekten bu özelliklere sahip olan dostlarımız olsa ne güzel olur. Maalesef bu özelliklerin çoğu çevremizdeki insanlarda var mı yok mu, yorumlarınızı bekliyorum. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın, bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.